Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 35. sayfası, Bakara suresinin 225 ile 230. ayetleri arasında olacaktır. Bu dersimizde Yüce Rabbimiz yemin meselesine temas ediyor, ila meselesini anlatıyor ve talakla alakalı birkaç hükmü bizlere teferruatıyla anlatıyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman teferruatıyla anlatılan iki konu vardır. Bunlardan birincisi miras meselesi, ikincisi de talak meselesidir. Toplumu ilgilendiren bir mesele olduğu için Rabbimiz Celle Celaluhu bu meseleleri teferruatıyla anlatmış bizlere. Bugün üzerinde duracağımız beş kelimemiz, birincisi yu'ahizu kelimesi. Âhaze yu'ahizu muâhazeten. Rabbena la tuâhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Âmene Resul'de de okuduğumuz bu kelime. Âhaze yu'ahizu sorumlu tutmak ve cezalandırmak manasında kullanılır. La yu'ahizukumullahu, Allah sizi sorumlu tutmaz, Allah sizi cezalandırmaz manası veriyoruz. İkinci kelimemiz bu'uletun kelimesi. Bu bu'ul kelimesi ba'lun kelimesinin cemisidir. Ba'l koca demektir. Bu'ul de kocalar demektir. Hani ev abaihinne ev abai bu'uletihinne, kocalarının babaları diye Nur suresinde de geçiyor ya. Bu'ul kelimesi kocalar demektir. Ba'lun kelimesinin cemisidir. Üçüncü kelimemiz merratani. Tesniye bir kelimedir. Merratun bir defa demektir. Merratani iki defa demektir. Üç veya daha fazla olursa bu sefer rakamla kullanılır. Selâse merrat, erba'a merrat, hamse merrat diye devam eder. Merratun bir defa, bir kere, merratani iki defa demektir. Dördüncü kelimemiz hududun kelimesi. Aslında hududullah olarak kalıp ifade olarak geçer bu. Hudud, haddün kelimesinin cemisidir.
Hududullah Allah'ın sınırları demektir. Haddün sınır, çizgi demektir. Hududullah da Allah'ın çizgileri, sınırları, ahlaki olarak ibadet meselesinde, iman meselesinde Allah'ın çizdiği çizgilere, sınırlara hududullah denir. Mesela burada ve men yeteadde hududallah, kim Allah'ın sınırlarını geçerse, aşarsa, çiğnerse manasında kullanılmış. Ve son fiilimiz, son kelimemiz bir fiil. Tallaka fiili. Tallaka yutalliku tatlikan, boşamak demektir. Tallaka aslında salıvermek demek. İşte boşama manasında kullanılıyor. Boşanan kadın da artık nikahı salıverilmiş. İstediğiyle artık iddetinden sonra evlenebileceği için ona tallaka fiili kullanılır. Tallaka yutalliku tatlikan, boşamak demektir. Buyurun dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. La yuahizu, sorumlu tutmaz, cezalandırmaz. Kimi? Küm, sizi. Kim? Allahu, Allah. Ne ile cezalandırmaz? Billagvi, lagiv ile. Neredeki lagiv? Fi eymanikum, yeminlerinizde. Allah yeminlerinizdeki lagiv ile sizi cezalandırmaz, sizi sorumlu tutmaz. Yemin üç kısımdır. Birincisi yemini munakit, yani geçerli olan yemin demektir. İleride olacak bir şeyle alakalı yemin etmek. Vallahi şunu yemeyeceğim, vallahi şuraya gitmeyeceğim demek gibi. Kişi bu yemini yaptığı zaman, bozduğu zaman mutlaka kefaret ödemesi gerekir. Kefarette ya 10 fakiri doyurmak, yani 10 fitre, eğer fakir ise bu yemini bozan kimse, bu da 3 gün peş peşe oruç tutmasıdır. İkincisi yemini lağv. Ayeti cellede ifade edilen yemin, o nedir? Doğru olduğu zannedilerek yapılan yemindir. Yani birisinin camiye girdiğini gördünüz ama çıktığını görmediniz. Hala camide zannediyorsunuz ama adam çıkmış. Vallahi adam camide diyorsanız burada sizin kastınız yok. Yalan söyleme niyetiniz yok. Sadece öyle olduğunu zannediyorsunuz. Bu yemini lağvdır. Veyahut da yemini lağv özellikle Araplarda çok var bu. Bizlerde fazla yok ama Araplarda çok var. Bir şey söylüyorsunuz. La vallahi, hayır vallahi öyle değil. Vallahi şöyle, vallahi gittim gibi alışkanlık haline getirmek. Bu doğru bir şey değildir ama cezayı gerektirmez. Üçüncüsü de yemini gamustur. Bu da velakin yuahizukum bima kesebet kulubukum ayetin bu bölümünde ifade ediliyor. Bu nedir? Geçmişteki bir hadiseyle alakalı yalan yere yemin etmek. Vallahi şuraya gitmedim diyorsunuz ama gitmişsiniz. Bu da yemini gamustur. Çok vebal gerektiren bir yemindir.
Bunun kefareti yoktur. Sebebi de kefaret demek örten demektir. Mesela siz ileride bir şeyi yapmayacağınıza dair yemin edip de yemininizi bozarsanız bunu örten, bu suçunuzu örten bir kefaret var. Ama bu öyle büyük bir günah ki bunu örten bir kefaret yok. Dolayısıyla ciddi manada tövbe istiğfarı gerektiren bir şeydir. Rabbim muhafaza eylesin. Tabii ki yemini ağza almamak gerekir. Mümkün mertebe basit şeylere Allah'ın ismini şahit tutmamak gerekir. Ama çok önemli meseleler olursa da hüküm bundan ibarettir. Son olarak şunu da söyleyelim. Yemin sadece Allah adına yapılır. Vallahi, billahi, tallahi şeklinde yapılır. Rabbimizin Rahman ve Rahim isimleri gibi isimleriyle de yine yemin edilir. Ama Kur'an'a el basarım, Kur'an çarpsın vesaire bunlar yemin değildir. Sadece kişinin kendisine lanet okumasıdır. Allah sizi yeminlerinizdeki lağiv ile sorumlu tutmaz. Velakin fakat yuahizu sorumlu tutar, cezalandırır. Kimi küm sizi ne ile bima o yemin ile ki kesebet kazandı kulubukum kalpleriniz. Fakat Allah sizin kalplerinizin kazandığı yani bile bile yalan yere yaptığınız yeminden dolayı cezalandırır. Vallahu Allah gafurun lağiv ile yapılan yeminleri son derece bağışlayandır. Halimun yalan yere yapılan bu yemini gamusunun cezasını vermekte acele etmeyen bir halimdir Allah Celle Celaluhu. Bugünkü dersimizde bir hayli hüküm var, yemin meselesi var, ila meselesi var, talak meseleleri var. Hepsi fıkıh kitaplarında sayfalarca anlatılmış meseleler. Acaba tefsir meselesine mi girsem, kırık mana mı versem, fıkhi meselelere mi girsem bir hayli zorlanıyorum. Anlatılması gereken meseleler var. Yemindeki gibi 1,5 satırı bu meselelere değinmek gerekir diye düşünüyorum. Değinmesek o da olmaz ama değindiğimiz zaman da zaman ilerliyor. Belki bu dersin zamanı biraz uzun olacak. İnşallah kolaylıkla bu dersi bitiririz. Devam edelim. İkinci ayet ila meselesini anlatıyor. İla meselesi nedir? Şimdi anlatmadan nasıl geçelim? İla şudur. Cahiliye döneminde bazı adamlar hanımlarına yaklaşmayacağına dair yemin ediyorlardı ve bunu süresizce kullanıyorlardı. Peki amaçları ne? Amaçları kadına zarar vermek. Kadını ne boşamış oluyorlar ne de evli hale getiriyorlar. Böylece kadına zarar veriyorlar. İslamiyet buna bir sınırlama getirmiştir. O da 4 ay olarak beyan etmiştir. Yemin ettiniz 4 ay boyunca eğer hanımınıza yaklaşmadıysanız otomatikmen 4 ayın neticesinde Hanefi mezhebine göre o nikah bain talak olarak sona erer. Artık o nikah bitmiş olur. Rabbimiz onu anlatıyor bize. Lillezine öyle kimseler için vardır.
Yü'lûne ila yapıyorlar. Kime? Min nisaihim, hanımlarına. Hanımlarına yaklaşmayacaklarına dair yemin eden kişiler için vardır. Ne vardır? Terabbusu erbaati eşhurin, 4 ay bekleme süreleri vardır. 4 ay boyunca böyle beklerler. Diyelim böyle bir şey yaptılar. 4 ay beklerler. Fe in fa'u, eğer bu kocalar yeminlerinden döner, hanımlarıyla 4 ay dolmadan beraber olurlarsa fe innallâhe, muhakkak ki Allah gafurun, günahlarını son derece bağışlayandır. Rahimun, son derece merhamet edendir. Hanımlarına ila yapanlar, yani hanımlarına yaklaşmayacağına dair yemin edenler 4 ay beklerler. Eğer 4 ay dolmadan hanımlarına dönerlerse, yeminlerini bozarlarsa Allah bağışlayan ve merhamet edendir. 4 ay dolmadan hanımlarıyla beraber olurlarsa herhangi bir talak olmaz. Tabii ki bunlar yemin kefaretlerini ödemeleri gerekir. Ve in azemu, eğer azmeder, kastederlerse, neyi? Et-talâka, talağı kastederlerse, yani artık boşamayı düşünüyorlar. 4 ay boyunca yaklaşmazlarsa fe innallâhe, muhakkak ki Allah semi'un, her şeyi işiten, alimun, her şeyi, kişinin niyetini bilendir. Evet, demek ki 4 ay beklemeden beraber olurlarsa kefaret ödeyecekler. 4 ay dolduktan sonra, yani artık yaklaşamazlar zaten. 4 ay dolduktan sonra da otomatikmen bu hanımları kendilerinden boş olur. Allahü Teala öyle ömür boyu ila yapıp da kadına zulmetmeyi de engellemiştir bu ayeti celile-i cemilele. Devam eden ayet boşanan kadınlarla alakalı hükümleri beyan ediyor ve Rabbimiz buyuruyor ki: Vel mutallakatu, boşanmış kadınlar, yeterabbasne, bekletirler, yani bekletsinler. Kimi? Bi enfusihinne, kendilerini ne kadar bekletsinler? Selâsete kuru, 3 hayız miktarı, 3 hayız geçene kadar. Terabbasa beklemek demek. Terabbasa bi enfusihinne mesela kendileri beklesinler manası olabilir ama bu müteaddi yapar. Şu B harfi ceri terabbasa fiilini müteaddi yaptığı için bekletirler, yani bekletsinler manası vermiş olduk.
Bu ayet-i kerime iddetten bahsediyor biliyorsunuz. İddet nedir? Boşanmış olan bir kadının evlenmesine engel olan süredir. Bu süre eğer hamile ise üç türlü ele alınır. Eğer hamile ise çocuğunu dünyaya getirene kadardır. Bir kadın boşandı, bir ay sonra çocuğunu dünyaya getirdi, iddeti biter. Boşandı, 6 ay sonra çocuğunu dünyaya getirdi, 6 ay sonra iddeti biter. İkincisi hayız gören hamile olmayan kadınlar. Bunlar da boşandıktan sonra 3 hayız geçene kadar beklerler ve bu arada asla evlenmezler. Peki hayızdan kesilmiş olan kadınlar ne olacak? Hayız görmeyenler, işte 50 yaşını geçenler mesela, onlar da 3 ay beklerler. Farklı ayetlerde bu meseleler bizlere izah ediliyor. Tabii bu beklemenin hikmetleri çok fazladır. Sadece çocuğun olup olmaması meselesi değildir. Mesela kadın hemen evlenecek olsa şöyle bir dedikodu olabilir. Bu kadın zaten baksana falanca ile evlenmeyi düşünüyormuş, hemen gitti ona gibi. Yani daha çok farklı farklı meseleler var. Yalnızlığa alışma meselesi var. Çok hikmetleri var ama dedik ya, bu kelime manalı bir ders. İzah etmek istiyoruz. Mesele de uzuyor. Onun için bu kadarla iktifa edelim. Ve la yahillu, helal olmaz. Kim için? Lehunne, o kadınlar için. Ne helal olmaz? En yektümne, gizlemeleri. Neyi? Ma, o şey ki halakallahu, Allah yarattı, fi erhamihinne, rahimlerinde. İnkünne, eğer bu kadınlar iseler, yü'minne, iman ediyorlarsa, kime? Billahi, Allah'a, vel yevmil ahiri, ahiret gününe. Eğer bu kadınlar Allah'a ve ahiret gününe inanıyorlarsa, Allah'ın rahimlerinde yaratmış olduğu çocuğu gizlemeleri helal olmaz. Yani çocuk var, çocuğu gizliyor veyahut da adeti var, rahimle alakalı biliyorsunuz o da. Bunu gizlemesi ve bu şekilde farklı yöntemlere başvurması asla helal değildir. Ve bu'uletuhunne, bu ric'i talakla boşanmış olan kadınların kocaları nedir? Ehakku, daha layıktır. Neye? Biraddihinne, bu kadınları döndürmeye, yani tekrar nikahı altına almaya, fi zâlike, bu iddet içerisinde, ama in eradu, eğer murad ediyor, arzu ediyorlarsa, neyi? İslahan, ıslahı, düzeltmeyi, aile içerisinde huzuru murad ediyorlarsa, bu rici talakla boşanmış olan kadınları kocalarının kendilerine döndürmeleri, koca daha hak sahibidir bu konuda. Velehünne, kadınlar için vardır. Yani kadınların hakkı vardır. Ne gibi? Mislüllezî, öyle bir hak gibi ki aleyhinne, o kadınlar üzerinde. Yani kocalarının kadınları üzerinde, hanımları üzerinde hakları olduğu gibi kadınların da kocaları üzerinde hakları vardır.
Ne ile? Bil ma'rufi, maruf ile, yani bilinen, şeriatta bilinen şekliyle hakları vardır. Yani kadınların erkekler üzerinde, erkeklerin de kadınlar üzerinde hakları vardır. Velir ricali, erkekler için vardır. Aleyhinne, kadınlar üzerinde ne vardır? Derecetün, bir derece. Yani hak konusunda bir derece fazlalığı vardır erkeklerin. Nafaka ödemesi, kavvam olması, idareci olması gibi, mehir ödemesi gibi birçok hakkı ve üstünlüğü vardır. Vallahu, Allah azizün, son derece güç sahibidir. Hakimun, yaptığı her işte hikmet olandır. Şu ayeti bir toparlamış olalım. Boşanmış olan kadınlar, hatta buraya rici talakla boşanmış kadınlar da diyebiliriz. Kendilerini 3 hayız miktarı bekletirler. Yani kimseyle evlenmezler. O kadınlara Allah'ın rahimlerinde yaratmış olduğu şeyleri gizlemeleri helal olmaz. Eğer bu kadınlar Allah'a ve ahiret gününe inanıyorlarsa. Bu kadınların kocaları iddet içerisinde eğer ıslahı, düzeltmeyi, ailede tekrar huzuru murad ediyorlarsa kendilerine döndürmede daha hak sahibidir. Kadınların erkekler üzerinde hakkı olduğu gibi erkeklerin de kadınlar üzerinde hakları vardır. Fakat erkekler bu konuda hak konusunda bir derece daha üstündürler. Allah son derece güçlü ve hikmet sahibidir. Evet, diğer ayetimiz E't-talâku, talak, yani geri dönüşü mümkün olan talak nedir? Merratani, iki defadır. İki defa talaktan sonra fe imsakun, ya tutmaktır. Ne ile? Bi marufin, iyilikle o hanımı nikah altında tutmak, böylece hayata devam etmektir. Ev veyahut da tesrihun, salı vermektir. Bi ihsanin, iyilikle salı vermektir. Talak, yani dönüşlü olan talak ikidir. Bundan sonra ya erkek o kadın nikah altında tutar, beraber yaşarlar veyahut da iyilikle onu salıverir, yani artık onu boşar. Dikkat ederseniz burada Allahu Teala ihsan ile boşamadan bahsetti. Yani güzellikle, kavga etmeden, birbirine hasım olmadan ayrılmaktan bahsetti. Bugün hangi boşamalar böyle oluyor acaba? Ben görmedim yani boşanma olmuş da kavga olmamış, güzellikle boşanma olmuş. Yok böyle bir şey. Bakın Allahu Teala boşarken bile iyilikle bunu yapacaksınız. Talak suresi hep bu konular üzerine durur. Hatta Talak suresi için tefaul, yani iyimser sure manasında bir ifade kullanıyorlar. İnşallah ömrümüz oraya kifayet ederse orada izah ederiz. Gerçekten boşamaların bile iyilikli olması lazım. Ama maalesef Kur'an'dan o kadar kopmuşuz ki her şeyimiz Kur'an'a zıt hale gelmiş.
Ve la yahillu, helal olmaz. Kime? Leküm, size ey erkekler. Ne helal olmaz? En te'huzu, almanız. Neden? Mimma, o şeylerden ki ateytumu, vermiştiniz, hünne, o kadınlara. O kadınlara vermiş olduğunuz mehirlerden almanız size helal olmaz. Neyi almanız? Şeyen, hiçbir şeyi almanız helal olmaz. Hiçbir şekilde mehri alamazsınız. Mehri muaccel ise, yani peşin ödemesi gerekiyor ki zaten peşin ödeniyor. Ama müeccel ise boşama esnasında hepsini mutlaka kadına vermek gerekiyor. İlla, ancak helal olabilir, en yekhafa, ikisinin korkmasından, karı kocanın. Neden? Ella yuqima, ikame edememeden, neyi? Hududallahi, Allah'ın sınırlarını. Allah'ın sınırlarını, Allah'ın emir ve yasaklarına riayet edememekten korkarlarsa o zaman müstesna. Nasıl oluyor? Ayetin devamı beyan ediyor. Fein khiftum, eğer korkarsanız, ella yuqima, ikame edememeden, neyi? Hududallahi, Allah'ın sınırlarını ikame edememeden korkuyorsanız, fela cunaha, hiçbir günah yoktur, aleyhima, bu ikisi üzerine, hangi konuda? Fima, o konudaki, iftedet, kadın fidye olarak verdi, bihi, onu. Eğer bir araya gelmeniz, bir arada bulunmanız artık mümkün değil ama koca da bu mihri veremiyor, böyle bir sıkıntı var, kadın da boşanmak istiyorsa özellikle böyle bir durumda kadının fidye olarak vermesi, yani mehrinden vazgeçmesi veya bir kısmından vazgeçmesi veyahut da bir miktar para verip boşanmasında herhangi bir günah yoktur. Buna hul'u deniyor fıkıhta. Tilke, bu anlatılanlar, hududullahi, Allah'ın sınırlarıdır, koymuş olduğu kurallarıdır. Fela ta'teduha, sakın ha bu kuralları aşmayın, bu kuralları çiğnemeyin. Ve men, her kim yeteadde, aşarsa, çiğnerse, neyi? Hududallahi, Allah'ın sınırlarını, Allah'ın haram veyahut da helal meselelerini çiğnerse, feulâke, işte onlar, hüm, ancak onlar, başkalarını aramalarına gerek yok, ezzâlimûne, zalimlerdir. En büyük zalim Allah'ın hududunu çiğneyendir. Bunun başında şirk gelir ki inne şirke le zulmün azim. Allah'a ortak koşmak en büyük zulümdür ve ondan sonra da Allah'ın sınırlarını aşmak en büyük zulüm olmuş oluyor.
Ayeti toparlamış olalım. Kendisinden sonra dönüş olan talak iki defadır. Bundan sonra ya iyilikle tutmak vardır ya da güzellikle boşamak vardır. Ey erkekler, vermiş olduğunuz mehirden hiçbir şey almanız size helal olmaz. Ancak Allah'ın hududunu ikame edememeden korkuyorsanız bu müstesnadır. Eğer Allah'ın sınırlarını ikame edememeden korkuyorsanız sizin üzerinizde fidye olarak anlaştığınız şeyi vermekten, kadının vermesinden veya erkeğin almasında bir günah yoktur. Bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Sakın ha bunları aşmayın. Kim Allah'ın sınırlarını aşarsa onlar zalimlerin ta kendisidir buyurdu Rabbimiz Celle Celaluhu. Fe in dallaka, eğer koca boşarsa, yani bu iki talaktan sonra boşarsa, hani et-talâku merratan, talak ikidir. Bu iki talaktan sonra üçüncü bir talakla koca hanımını boşarsa fela tehillu, bu kadın helal olmaz. Lehu, bu adama, min ba'du, bundan sonra. Bu üçüncü talaktan sonra artık bu kadın bu adama helal olmaz. Ne zamana kadar? Hiç mi mümkün değil? Hatta tenkiha, bu kadın nikahlanıncaya kadar, kim ile? Zevcen, bir kocayla, öyle koca ki gayrahu, kendi ilk kocasından başka bir kocayla evlenmedikçe, nikahlanmadıkça artık ona helal olmaz. Fe in dallaka, eğer bu ikinci koca boşayacak olursa, ikinci evlendiği koca boşayacak olursa kimi? Ha, o kadını, o zaman fela cunaha, bir günah yoktur. Aleyhima, bu karı koca üzerine, ilk karı koca üzerine, hangi konuda? En yeteraca'a, dönmelerinde, yani tekrar evlenmelerinde, inzanna, bakın dikkat edin aynı ifade geliyor. Eğer zannediyorlarsa neyi? En yukime hududallah, Allah'ın sınırlarını ikame edecek, Allah'ın kurallarına göre aile hayatlarını sürdürmeyi zannediyorlarsa o zaman bunların tekrar evlenmelerinde herhangi bir sakınca yoktur. Tabi burada biraz izah var, onu şimdi söyleyeceğim inşallah. Ve tilke, yine bu anlatılanlar hududullahi, Allah'ın sınırlarıdır. Yübeyyinü, beyan ediyor Allahu Teala ha bu sınırları kim için? Li kavmin ya'lemune, bilen kavim için Allahu Teala bu sınırları beyan ediyor. Ayeti toparlayalım. Eğer koca ikinci talaktan sonra üçüncü bir talakla hanımını boşayacak olursa o kadın başka bir kocayla evlenmedikçe artık bu birinci kocaya helal olmaz. Eğer ikinci koca bu kadını boşarsa artık onların Eğer Allah'ın hududunu ikame edeceklerini düşünüyorlarsa tekrar birinci kocayla bir araya gelmelerinden, dönüş yapmalarından, yani evlenmelerinde bir günah yoktur. Bunlar Allah'ın sınırlarındır. Bunları bilen bir kavim için Allah beyan ediyor. Şimdi burada birinci mesele dallaka. Erkek boşarsa boşama yetkisi erkeğe aittir. Allahü Teala hikmeti gereği bunu vermiştir. Çünkü kadının fıtratında duygusallık vardır. Anne olmak zaten bunu gerektirir. Eğer onda muhtemelen talak hakkı olsa azıcık bir sıkıntıda boşayabilir. Ama koca bu konuda daha akılla düşüneceği için Allahü Teala bunu boşama hakkını erkeğe vermiştir. Bunu söyleyelim. İkincisi bu mesele, yani adam 3 talakla boşadı. Bu 3 talakla boşama meselesi moda biliyorsunuz bu aralar. Bazıları bir defada 3 talak veriyorlar. Boş ol, boş ol, boş ol diyorlar. Sonra arıyorlar, hocam bizim bir araya gelmemiz mümkün mü? Malumunuz 4 mezhebe göre bunların bir araya gelmeleri mümkün değildir. İbn-i Teymiye'nin bir fetvası vardır. Amel eden eder, etmeyen etmez. Fakat 4 mezhep varken böyle bir şeye müracaatı ben çok sıcak bakmıyorum. Allah selamet versin. Halil Gönenç Hoca'yla da bu konuda konuşmuştum ben. Kardeşim adam ağzına sahip olmamış diye ben onun vebaline giremem demişti. Bu meseleye geçelim. İkincisi bu hulle meselesi var. Peygamber Aleyhisselam'ın lanet ettiği. Yani bunu birisiyle, hanımını birisiyle evlendiriyor. Sonra o onu boşuyor. Ondan sonra evlenmek için. Burada şu da var. Yani sadece nikah yetmez. Mutlaka o ikinci kocayla ilişki yaşaması gerekir. Ve bu anlaşmalı olmaması gerekir. Yani adam şunu düşünüyor. Acaba kimle evlendirsek bir araya gelmek için? Böyle bir şey yok. 3 talak olduktan sonra herkes yoluna gider. Herkes işine bakar. Bundan sonra olur ya, adam kadın evlenmiştir, boşanmıştır, o kocası ölmüştür. Tekrar bir araya denk gelmişlerdir de ancak o zaman evlenebilirler. Yoksa evlenme niyetiyle, tekrar evlenme niyetiyle böyle bir nikahı teşvik etmek asla doğru değildir. Peygamber Efendimiz lanet etmiştir. Dersimiz biraz uzun oldu ama yapacak bir şey yok. Yani şu anlatılan sayfadaki hükümlerle alakalı sayfalarca kitaplar yazılmış. Bunlara kısaca değinmek tabii ki gerekirdi. Biz de bunu yapmaya gayret ettik. Rabbim sınırlarını gözeterek hareket etmeyi hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun.